Kurulumuzun hayırlı olmasını temenni ederim. Evet. Öner
Tarım Satış Kooperatifi'nin iki bin on dört iki bin on beş iş yılı Olağan Genel Kurul toplantısında Divan Başkanlığı'na Nahit Bayar, Katip üyeliğine Alaaddin Ural, Katip üyeliğine Ana, e, Cahit Özbey öneriyoruz. Saygılarımızla önerenler Yahya Keskin, Mehmet Naci Uzun, Tuncer Şaşkın, Cahit Eken.
kabul edenler Kabul edenler.
Kabul edenler
Kabul edenler. Oy birliğiyle kabul edildi.
ve bundan sonra yapılacak ilk genel kurulunda görüşülmek üzere geriye bırakılması, ancak kanun ana sözleşme hükümleri doğrultusunda mali tablo sonuçlarından doğan hak ve yasal yükümlülüklerin yerine getirilmesi genel kurulumuza kabul edilmişti. Ancak iki bin on dört iki bin on beş iş yılı olan genel kurul tarihimize kadar bakanlıkça ilgili yönetmelik çıkarılmadığından gündemin üç A maddesinde bulunan iki bin on iki iki bin on üç ve iki bin on üç iki bin on dört iş yıllarına ait yönetim kurulu faaliyet raporları ile bilanço ve gelir tablolarının incelenmesi, müzakeresi ve oya sunulmasının kooperatifimizin bundan sonra yapılacak ilk genel kurulunda görüşmek üzere tekrar geriye bırakılması, ancak kanun ana sözleşme hükümleri doğrultusunda mali tablo sonuçlarından doğan hak ve yasal yükümlülüklerin onay
Oy, oylamaya sunuyorum. Müdür Beyimizin okuduğu önergeyi, önergeyi kabul edenler, kabul etmeyen yok. İbranın geriye bırakılması. Var mı önerge?
Başkanım önergemiz var. Var. Okuyorum. Divan Başkanlığı'na gündemin üç B maddesinde yer alan iki bin on dört iki bin on beş iş yılı yönetim kurulu faaliyet raporu ile bilanço ve gelir tablolarının incelenmesi, müzakeresi ve oya sunulması kooperatifimizin bundan sonra yapılacak ilk genel kuruluna kadar geriye bırakıldığından ve ayrıca bir sekiz iki bin on dört otuz bir yedi iki bin on beş dönemine ait yönetim kurulu faaliyetlerinin altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun üç yüz doksan yedinci maddesi doğrultusunda yapılacak ilk genel kurul toplantısında görüşülmek üzere geriye bırakılması hususunu genel kurulun tasviplerine sunarız. Önerenler Yahya Keskin, Mehmet Naci Uzun, Tuncer Şaşkın, Cahit Eken.
Evet, önergeyi kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.